Öğrenci evinden döndükten sonra Konya'da
Kiki vardı, Kiki. Biliyor musun Kiki'yi?
bilmiyorum.
Kiki geldi. Kibritleri kanka.
Kuku var. <laughs>
Kiki. <laughs> Kuku başka. Kuku gelse. Şehime'dir oğlum o.
Yok şeyime. Hakikaten şeyime.
Şehime diye isim var mı?
Var var. Ya varsa da şeyime yok. <laughs> Çin'de böyle restoran var.
Ama hatırlamıyorum.
Sadece hayvan penisleri satan. At, aslan, eşek bilmem ne. Hani gidiyorsun orada çapına göre. <laughs>
Mesela at şey gibi mi hani metrelik kebap var ya. <laughs> Omuzda getiriyorlar ya kanka.
Tabii 4 kişiye yapıyor.
<laughs> Hocam bize şöyle <laughs> Arap.
Müşkül Pesent'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Kardeşim Can Baba'yla kahve içerken sabah programı gibi olmadı mı?
Çay içerim ben. Kahve sevmem.
Biliyorum ya. Çünkü sende stres, tansiyon bir şey yapıyor.
Yok, sevmiyorum.
Basur yapıyordum. <laughs>
Kahve kültürü çok abartılmıyor mu ya? Kahve yani. Nedir yani?
Empoze edildi. Benim devrimciliğimi şimdi ortaya çıkarma yani.
Yine her şey olduğu gibi emperyalizme bağlayacaksın.
Öyle çünkü kahve Türkiye'nin kültüründe ne kadar bir yerde vardı ki?
Kapitalizme. Çay da yok biliyorsun. Asıl şeyi Hindistan'mış. İlber Hoca öyle söylüyor.
Evet. Evet.
Türkiye'deki çay değil diyor mesela içtiğiniz şey.
Ne? <laughs> Ne içiriyorlar bize?
<laughs> Dut suyu. <laughs>
Karadut suyu sever misin?
Hiç içmedim. Güzel mi?
Ha, çok çok severim.
Beyaz dut.
<laughs> Onun suyunu hiç içmedim. Goruk suyu içtim Aydın'da.
Goruk mu?
Goruk. Üzümün küçüğüne <laughs> goruk derler.
Ha, koruk.
Ya senin geçen bölümde yaptığın bir şaka vardı ya.
Hangisi?
Zonguldak Tıran. <laughs> Çok hoş.
Tıran diye de bir yer varmış ama Zonguldak'ta değil galiba.
Niğde'de. Niğde ama o şaka çok güzeldi.
Niğde miydi? Evet. Hazırlandık mı Fırat'cığım?
Ben hazırlandım.
Ben de hazırlandım. Ama sen başla. <laughs>
<laughs> Geçen hafta 1 Nisan'dı. 1 Nisan şakaları, 1 Nisan <laughs> muhabbetleri vardı bütün dünyada. Hala da yapılıyor. Şakayla ilgili dedim belki konumuzla alakası da vardır. Biz de evet ilgileniyoruz.
Olabilir.
1 Nisan
Ben senelerdir hiç 1 Nisan şakasına denk gelmedim. Yapmadım da.
<laughs> görmedim de.
<laughs> Şaka normalde yapan birisiyim ama onu bir gün içerisine sıkıştırmak gibi bir şey hiç aklıma gelmedi yani. İlla bugün bir şaka yapmam lazım diye. Seni şimdiye kadar
Ama şimdi bazı şeylerin de kuralı olmalı. Yani mesela kurbanı da başka bir gün <laughs> kesemezsin. Şimdi 1 Nisan şaka. Bir tane şaka da yapılır yani 1 Nisan'la ilgili.
Hiç yapmadım. Sen yaptın mı bu 1 Nisan'da şaka?
Yok. Geçtikten sonra bu başlığı yazdım. Çok fazla 1 Nisan.
Şu anda yapmış <laughs> oldun.
<laughs> Çok fazla dünyada tutuluyor. Niye bilmiyorum. Hikayesine de baktım. Paylaşmamı ister misin?
Tabii ki.
<laughs> Çok eski dönemlerde yılbaşı bazı ülkelerde farklı zamanlarda kutlanıyordu. Mesela 1 Nisan yılbaşıydı.
Allah Allah.
Evet işte ne zaman yıllar?
Ben bunu söylemiştim. Çok mantıklı diye.
400'lü yıllar, 600'lü yıllar gibi Roma İmparatorluğu'nda bir dönem 1 Nisan yılbaşı olarak kutlanıyordu. İşte velhasıl kelam sonra o dönemin kralı diyor ki ay canım dünya 1 Ocak'ta kutluyor, biz de 1 Ocak'a geri dönüyoruz.
Süpermiş. Keşke gene o.
Fakat 100 yıl, 200 yıl kutlandığı için bunu kabul etmeyen ve devam ettiren bir ahali var.
Hı. Hı.
1 Nisan'ı hala yılbaşı gibi kutlayan. Bunlar da onlara hani stupid, hani ya siz ne kadar
Aptalsınız.
aptalsınız diyor.
Kim kime diyor? 1 Ocak'ta kutlayanlar mı?
1 Ocak'ta kutlayanlar hala 1 Nisan'da mesela kötü bir şey yapana şey diyorlar. Sen belli ki 1 Nisan'da da yılbaşı kutlarsın o zamanlar hani.
Ha, idiotsun anlamında.
İdiotsun anlamında gibi.
Ha.
Sonra diyorlar ki ya bu bayağı komik bu adamlar. 1 Nisan'da yılbaşı kutlayanlar gerçekten çok komik, şaka gibi. De orada o zaman çıkıyor <laughs> şaka gibi lafı.
Hmm. Sonra o insanlar şaka yapmaya mı başlıyorlar?
Evet, onlara bir şaka yapıyorlar. Yani bu artık başka bir yerde de bir kral karar veriyor. Ya işte bugün eğlenceli bir şey olsun bilmem ne. Birbirimize, ama o yine o dönemden gelen bu bir kültürle diyor ki ya biz de 1 Nisan'da insanlara şaka yapalım.
Hmm.
Sonra Avrupa'da acayip yayılıyor. Amerika, Türkiye vesaire.
Şimdiye kadar denk geldiğin en iyi şaka?
BBC'de işte yapılan tam 1 Nisan saat 9'u çeyrek geçe yer çekimi %50 azalacak, %20 azalacaktır diyorlar radyodan.
Hı.
BBC Radyo da o zaman dünyada 1920'ler falan dünyada en çok dinlenen radyo.
Yıl kaç? E. E.
Diyor ki tam 9'u çeyrek geçe hep beraber atlar mıyız? Yukarıda biraz daha fazla duracaksınız diye. <laughs> Neyse, bunu büyük bir organizasyonla sunuyorlar ve saat 9'u <laughs> çeyrek geçe tabii herkes zıplıyor ve herkes havaya doğru.
Herkes zıplıyor.
<laughs> Yok şey. <laughs> Neyse adam tabii sonra radyo programı devam ediyor. 9 çeyrekte sayıyor bu arada hani 3, 2, 1 şimdi atlıyor. 10 dakika sonra telefonlar kilitleniyor hocam. Ve sonra konuk almaya başlıyor. Hani bu 1 Nisan şakasıydı açıklaması yapmadan önce. Arayanların hepsi belki yüzlerce binlerce insan hayatımızda böyle bir tecrübe yaşamamıştık diyor.
Ha, uçtuğunu zannetmiş yani.
Evet, evet. Ve adam şok.
1 Nisan'da olanlar hakikaten aptalmış. <laughs>
<laughs> Çok iyiymiş oğlum.
Bir arkadaşıma yapmıştım lisedeyken.
Hı.
Böyle bir organizasyonel bir işti. Levent diye bir arkadaş var. Şaka yapılacak olan arkadaş. Levent. İşte benim arkadaşlarım var o zaman. İşte Paşa, Çağlar bilmem ne falan filan. Paşa'ya dedim ki git Levent'e de ki Canku'nun tiki varmış. Ne yaparsan aynısını yapıyor. Ondan sonra ama bunu hani ortaya çıkarmak istemiyor. Ama biz öğrendik falan filan. Git işte Canku'nun karşısında abuk subuk hareketler yap. Onu delirt dedim. Tamam mı? Ondan sonra bu da gitti söyledi. Levent'in de salaklığı 4 yıldır birlikte. Yani böyle bir şey nasıl saklayabilirim o zamana <laughs> kadar ya. <laughs> Buna da inanmış, tamam mı Levent? Sonra geldi benim karşımda işte böyle böyle yapıyor. Ben de yapıyorum falan ama sinirleniyorum. Diyorum ki oğlum bak yapma, millet görecek falan filan yapıyorum, tamam mı? Alkışlıyor, ben de alkışlıyorum. Bu şey Vizontele'deki Emin gibi yani.
Evet.
Sonra Levent'e bunu yedirdikten sonra ben Levent'ten ayrıldım. Tekrar Paşa'ya gittim. Paşa'nın yanına. Dedim ki şimdi ben dedim kızların yanına gideceğim. Levent'e de ki Git Canku'nun karşısında gerizekalı hareketler yap ki <laughs> Canku kızların yanında rezil olsun, tamam mı?
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Sonra işte ben gittim kızların yanına. <laughs> Levent gelip hani aklına gelebilecek bütün spastik hareketleri hani ve böyle konuya bodozlama girerek yani, anladın mı? Hani <laughs> Canku ne haber bilmem ne falan filan yaparak böyle. Sonra hani sıfır tepki. Ondan sonra ne yapıyorsun oğlum dedim, gerizekalı gerizekalı <laughs> hareketler falan. Niye olmuyor lan <laughs> falan yapıyor. Ofansif şaka konusunda ne düşünüyorsun?
Onu seninle konuşmuştuk.
Hayır.
Sen seviyorsun, ben sevmiyorum.
Sen ofansif şaka sevmiyor musun?
Ben sevmem.
Ama gülüyorsun.
Çünkü ben yo ya ben zorla <laughs> gülüyorum yani hani.
Ne demek zor? Dürtüyor muyuz oğlum alttan? Ne alaka zorla gülüyorsun?
<laughs> Ya şöyle, ben sevmiyorum. Pedofil esprisi, kanser esprisi, hani ölüm şakası falan sevmiyorum.
Ha.
Çünkü çok gerçek geldiği için bana.
Ha.
Ben daha netim o konuda.
Her baktığım yere bakmak zorunda mısın?
<laughs> Hayır, sana yapılmasını sevmediğin şakalar var mıydı böyle falan?
10 dakika oldu. El şakası. El şakası abi. Hiç sevmem.
Ha.
Temas. El şaka. Kafaya vurma. Enseye vurma. Bilmem ne.
Evet.
Hiç sevmediğim şakalar. Bokla ilgili şakalar.
<laughs> Sen evet, nefret.
<laughs> Nefret ederim. Esprisini de sevmem yani. Komik de gelmez bana. Filmlerde falan böyle işte bu osurma sahneleri falan filan komedi filmlerinde çok şeydir yani. Neyde vardı? İşte mesela Kolpaçino çok severim. Ama milletin en çok güldüğü sahne o işte işemeli sıçmalı ayin var abi diyor ya mesela.
Hı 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 hı.
Yani adamı görünce altlarına sıçıyorlar falan filan.
<laughs>
Yani beni güldüren bir şey değil yani bu. Sen <laughs> seviyor musun biraz?
Ben ne seveceğim canım.
Cin başka, peri başka. Cinler, periler, insanların böyle şeylere inanmaları. Sen inanmıyorsun diye düşünüyorum. Reptiliyan diye bir geyik var ya, onu biliyor musun?
Reptilian.
Reptiliyan.
Ha, reptilian.
Ha, duymuyor musun?
Yılan, yılan.
Evet, bazı karakterlerin işte özellikle şey için söylüyorlar diye bunu.
Ha.
Neydi babanın adı? Dünyanın 5 büyük ailesinden biri olan Rothschild, Rockefeller için.
Rothschild'lar, Rockefeller. Evet.
O bir tane yaşlı vardı ya, 100 bilmem kaç yaşında öldü.
Hmm.
Neydi o?
Evet.
Kimdi o?
O
O Rothschild mıydı? Rockefeller'di galiba. İkisinden biri.
Rockefeller, evet, ikisinden biri.
Ha, Rockefeller. Onun için mesela işte reptiliyan diyorlar.
Ha.
Çünkü insanüstü ve tamamen işte ne derler, şeytanın vücut bulmuş hali, böyle saf kötülük falan filan gibi gibi. Ondan sonra böyle YouTube'da vesairede yüzlerce video var abi.
Video var, evet.
Kimler reptiliyan, kimler bilmem ne, onlar işte başka evrenlerde, başka boyutlarda yaşayan varlıklar mı?
İzledim. Evet. Benim dayımda var biraz yılanlık. <laughs> Tam bir şerefsizdir mesela. Yılan yani. Masa mı oynuyor devamlı? Hmm.
Çok tadım kaçık ya.
<laughs>
Bir de gıcır diyor yani. Çözemedik bu iş. Kaç para da verdik. <laughs>
Olsun, bol bol gülelim. <laughs>
<laughs> Boşa gitmesin.
Cin peri hikayesi benim çok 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 yakın bir dostum var. Buradan selam olsun. Alperen. Onun böyle bir anısı var. Ben yani ona bile ben normalde inanmayan biriyim. Yani cin peri bilmem ne işte makas kendi kendine yürüdü falan.
Ha ha ha.
Fakat öğrenci evinden döndükten sonra Konya'da
Hmm. Kiki vardı, Kiki. Biliyor musun Kiki'yi?
bilmiyorum.
Kiki geldi. Kibritleri kanka.
Kuku var.
Kiki. <laughs> Kuku başka.
<laughs>
Kuku gelse. <laughs> Alperen'i alacağım.
Evet.
Kibritleri hatırlıyor musun hiç böyle bir şey?
Alperen burada mı diyor?
<laughs> Şimdi Alperen geliyor. Kibritleri kanka böyle 3 kibrit bende.
Biliyorum be kanka.
Heh.
Biz de o çocukluğu yaşadık sanki.
Aynen.
30 yaşında doğdum anasını satayım.
Ay bilmiyorum dedin ya oğlum Kiki'yi, o yüzden söylüyorum.
Ha böyle tutuyorsun sonra zaten elinin şeyinden dolayı açılıyor falan.
Aynen. Bir şey Kiki geldim mi diyor. İşte açılırsa evet, kapanırsa hayır. Biz bir kere yaptık böyle. Kiki geldim mi dedik. Hayır oldu biz. <laughs> Devam edemedik.
<laughs>
<laughs> Bekledik bayağı Kiki'yi.
Ya onun işte öğrenci evindeyken üst katında gel.
Kikir kikir güldük.
<laughs>
<laughs> Onun üst katında bu hikayeyi sanki biliyorum, evet.
Böyle şeyler olmuş. Bunu da bana anlatan Alperen diyor ki şahidim diyor, yukarıdan ev boşken yukarıda acayip bir sesler. Diyorum ki pencere açıktır, kapı açıktır, rüzgar yapmıştır.
Ha, üst kata çıktım dedi sonra.
Boşa. Evet. Gerçekten işte yerdeki halıyı kesen makas var ve kapıyı açtığında makas da orada, halı da yırtık falan ama
Ama makası hareket ederken görmemiş.
görmemiş yani. Ben de onu söylüyorum yani hani hafızan iyi midir?
Anladım. Hmm. Görsel hafızam iyidir.
Görsel hafızan.
Evet.
Görmediklerini hatırlamıyorsun tabii ki haliyle.
Yani isim hafızam yoktur mesela ama suratını unutmam gördüysem.
<laughs>
Ama ismini imkansız hatırlamam. Yani 3 saniyede falan unutuyorum ben insanların isimlerini. Yani tanışıyoruz ya.
Evet.
Algılamıyorum o anda. Hani çok böyle şeye geçiyorum. 5 dakika sonra ismini unutmuş oluyorum yani.
Meğerse insan da yokmuş. <laughs> Böyle çok saçma unuttuğum bir şey oldu mu yani hani böyle çok ya ben bunu nasıl unuturum dediğin, <laughs> evli olduğumu unuttum.
Yok. Yani çok saçma. Bir ara şeyi çok unutuyordum.
<laughs> Yok dedi ya. Evli olduğunu yok. <laughs> Onu hep hatırlıyorum.
<laughs> Hiç aklımdan çıkmıyor. Şey.
Bu program sıkıntı oluyor hep. Biz bunu çok değiniyoruz yani. Eşim uyardı çünkü beni.
Doğru. Haklı. Ben de olsam istemem yani. Şey. Gerçekten. <laughs> Yapma yapma.
Ben gözlüğümle çok duşa giriyorum mesela.
Ha.
Tabii tabii. Kıyafet miyafet. <laughs> Çok hafızam kötü o konuda. Duş kabinine giriyoruz ya hocam.
Hı.
Bizde jacuzzi yok. <laughs> Duş.
Hı.
Giriyorum ya. Ben oraya neden girdim yani? Normalde banyo yapacağım ya.
Hı.
Cidden böyle bir problemim var yani. Hani çıplağım, bataryanın önündeyim. Sıcak suyu açıp banyo yapacağım ya. Ben ne yapacaktım ya hani?
Sende o çok var ya. Ha, gün içerisinde de çok var yani.
Anlatabiliyor muyum hani lan ne yapacağım? Suyu açacaksın işte banyo yapacaksın.
Hı.
Ne yapıyorum diye böyle bir kopuyorum yani.
Anladım. Ya biri
Mesela şu anda <laughs>
Biriyle mesela çıplak yatakta. <laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz biz ya?
Duyduğun en ilginç isim?
Garip diye bir arkadaşım vardı. Adı Garip'ti.
Ya niye böyle bir şey koyarsın çocuğuna ya? Garip mi gelmiş acaba çocuklarının olması onlara?
Çocuk da garipti ha bu arada yani. Hani gariban öyle bir çocuk.
Hocam o ismin ağırlığıyla istemesen de garip olursun yani ya.
Tabii ya.
Gariban olursun yani.
Tabii hani garip gel buraya, garip şuraya git. İsmi ve soy ismi komik olanlar var. Şeyime gün doğdu diye mesela.
Oo.
<laughs> Tabii.
Şehime'dir oğlum o.
Yok şeyime şeyime. Hakikaten şeyime.
Şehime diye isim var mı?
Var var. Ya varsa da şeyime yok. <laughs> Diğerleri de var. Hep bildiğin şeyler. Mesela Nazik Emer diye. <laughs> Vallahi böyle bir abi yani. <laughs> Mesela. Bir de Okşa Bırak var mesela. <laughs> Bunlar bildiğin nüfusa kayıtlı abiler ablalar. Yani zor olsa gerek mesela Okşa Bırak yani.
Okşa diye isim yok hocam. Okşan var. Okşa var mı?
Okşa var mı işte? Bunlar şey.
Gerçekten var yani bu.
Gerçek var bunlar, evet.
Okşa diye çocuğun.
Bunlar kimliklerini de gösteriyorlar internette falan ya. Biliyorsun benim espri...
Nazik Emer. Evet. <laughs> Telefon hattımızdaymış.
Benim...
<laughs>
<laughs>
Şu anda bağlandık. <laughs> Nazik Bey.
Ben senin karşında gerçekten sınav veriyorum.
Niye?
Çünkü sen çok sert ve eleştirel bir öğretmensin şaka konusunda.
Hı.
Çıtan çok yüksek ve bunu bir tek bana uyguluyorsun ya.
Niye herkese gülüyor muyum ben?
Bilmiyorum ama <laughs> bana çok ağır.
Gülmüyorum.
Çok çok ağır.
Hiç kimse. Abi komikse gülerim, komik değilse gülmem.
<laughs> Böyle başlarsan çok zor oluyor zaten.
Bu kadar basit. Zor taraftan başlamak lazım hocam.
Doğru diyorsun.
Zor taraftan başlamak lazım. Çıtayı çok yükselten karakterler var. Bir de özgüvenli abiler var. Çok komik olduğunu zannedip 10 yıldır, 15 yıldır bu işi yapan abilerimiz var.
Hı hı. Doğrudur.
Muazzam ya.
Doğrudur. Benim hafıza kötü olduğu için inat.
Keyifli. Keyifli. Yani belirli bir kişiden bahsetmiyorum ya.
Ha. Ama onu seninle bir yayınlamadığımız programda konuşmuştuk.
Çok fazla var yani.
Yani şu. Mutlu oluyorsa birisi yapabilir. Hani çıkabilir haftada bir gün ya da iki haftada bir gün hobi niyetine bu açık mikrofonlara çıkan arkadaşlardan bahsediyorsun değil mi? Evet.
Tamam, bunu hobi için yapmak başka bir şey de ben artık hani stand-upçıyım, şöyleyim, komiyim falan filan kısmı bana biraz şey geliyor ama güleni de var.
Çok iddialı ya. Sence realist yaklaşırsak bu konuya iyi bir stand-upçı sence bilet satmaya başlamışsa iyi midir?
Evet.
Bence iyidir. Yani
Ne anlamda iyidir?
şu reklam
Para kazanma anlamında mı iyidir?
bu işi yapma anlamında.
Bence değil.
Bence öyle düşünme ya. Sonuçta bir meslekse bu, hani komedyenlik bir meslekse
Evet. Ya bunu şey gibi düşünebiliriz aslında. Futbol gibi de düşünebiliriz. Yani bir tane Messi var. Yani bir tane Cristiano Ronaldo var.
bravo, bravo.
X, Y, Z de var yani onun haricinde.
Çok özür dilerim.
Öyle bakarsan evet yani benim mesleğim futbolculuk. Nerede oynuyorsun? İşte Bandırma bilmem ne sporda amatör 3. ligdeyim. Bu işten de para kazanıyorum. Mesleğim de bu.
Ve mutluyum diyorsa
Ama ve mutluyum diyorsa evet bir sıkıntı yok ya.
<laughs> nasıl nafret?
Bir Messi değil ama yani.
Ya muhakkak hocam yani herkes Messi olamayacak sonuçta.
Aynen. Abi Messi olamayacak da yani altında da çok fazla. Sen şimdi futbol tarafına yakın olmadığın için örnek veremiyor ya.
Kapetel neydi o? Neydi isim?
<laughs> Fabio Capello.
He, Capello.
Yani Modric'i var, bilmem nesi var yani. Var oğlu var yani. Haaland'ı var, şusu var, busu var. Olabilirsin yani.
Haaland'ı biliyorum, sarışın olan çocuk.
Haaland, Haaland, Haaland.
Değil mi? Sarışın olan çocuk.
Evet, şu an herhalde şey olacak adam. Yani Messi ve Cristiano Ronaldo'dan sonra dünyanın en çok konuşulan, zaten konuşuluyor da futbol dünyasında.
Cristiano Ronaldo olacak.
Hani Messi'yi artık Mars'ta bile birisine sorsan tanıyor ya hani. O seviyeye gelecek adam büyük bir ihtimalle kariyerinin sonunda.
Salah'tan iyi mi?
Herkesten iyi şu an hocam.
Hadi ya.
Herkesten iyi. Dolandırıcılık, dolandırılmak
Çok şu arada herkes yapıyor ya.
her dönemde var o yüzden.
Bitcoin'den yapıyorlar, bahisten yapıyorlar, ne bileyim. Telefon işletmeciliği yok, FETÖ'den hesabına profesörler falan hani takılıyor.
Benim yıllar önce okuduğum, gazetede okumuştum. Hatta onu böyle şeyini bulup Instagram'da da paylaşmıştım. Çok hoşuma gitmişti ya. Bir tane adama ben meleğim demiş. <laughs> Çok net değil mi? <laughs>
<laughs>
Tek açıklaması bu. Ben meleğim demiş.
Ha.
3000 lirasını mı 5000 lirasını mı almış? Hani cennete gideceğim yol paramı. <laughs> Sana yer...
Burak alacağım bir tane. <laughs>
Herhalde sana yer falan ayarlayacağım. Bu hocalar, hacı hocalar da yapıyor ya kanka bunu.
Cennetten bende var bir dönem.
Cennetten arsa. Ha, aynen. Var mı?
<laughs>
<laughs>
Hocam bu dolandırıcılık Türkiye'de çok fazla var ya. Yani oldukça oluyor. Bu dolandırıcılığın bir üstü zaten hani sahte imza alma. Onu çok yapıyorlardı ben çocukluğumda.
Şirket açma üzerine falan filan gibi mi?
Yok yok, böyle gidiyorlar mahalleye, diyorlar ki bütün mahalleyi bir anda dolandırıyorlar yani. Gidiyorlar diyorlar ki işte hediye olarak tencere kazandınız, tencereyi veriyorlar. Okuma yazması olmayan teyzelere. Sonra diyor ki size verdiğimize dair diyor imza atman lazım.
Senet imzalatıyor.
Hepsine senet imzalatıyorlar.
Sonra borç.
Sonra herkes borçlanıyor ve ödüyor yani hani. Şöyle bir anım var benim. İşte Fırat bana haber bir call center kuruyoruz. Çünkü çocukluktan arkadaşım olduğu için öyle bir illegal tayfa tanıyorum.
He. He.
İşte milleti arayacağız FETÖ'den böyle böyle deyip mesela ben bunu duymuşluğum var yani.
Yaptın.
<laughs> Duymuşluğum var.
E var abi, yapıyorlar.
Ben de nasıl bir yorum yaptım biliyor musun arkadaşa? Lan oğlum kim yer lan bunu dedim. <laughs> Evet.
Var abi. İnanılmaz. Ya bu şeylere falan ben hiç üzülmüyorum biliyor musun? iPhone alacak ya mesela.
Hmm.
iPhone şu an 50 bin liraya. 11 bin liraya 50 bin liralık telefonun ilanını görüp salatalık gelince Show Haber'e çıkıyor yani.
Tabii. Hı hı.
Bana bunu gönderdiler. <laughs> Paramı ne olur geri verin falan.
Bakın arayamıyorum. <laughs>
<laughs> Yani üzülmek mi lazım, kızmak mı lazım bilmiyorum yani hani.
Aha çalıyor. <laughs>
<laughs>
Kafayı yemiş.
Salatalık.
Kap yapacağım. <laughs> O yüzden soyuyorum.
Bu cinsel ne diyorlar? Cinsel oyuncak mı diyorlar?
Ha, yok, cinsel krem, penis büyütücü, bilmem ne falan.
Ne diyorlar ona? Gergedan bilmem nesi.
İspanyol sineğini biliyor musun? Bence en efsanesi o.
<laughs> İspanyol sineği mi?
Evet abi.
Bilmiyorum.
İspanyol sineği denilen şey ne biliyor musun?
Bir pozisyon mu?
Hayır.
<laughs>
Niye Spanish Fly diyorlar çünkü.
Hmm.
Güya karşı cinsi azdıran bir şeymiş.
Hmm.
Yani mavra bu. Tamam mı?
Hmm.
Hani normalde <laughs> mutasip böyle çok düzgün bir abla bile olsa ne hikmetse iki damla suyuna attığında evet yani o noktaya geliyormuş, yanıyormuş, tutuşuyormuş falan filan.
<laughs> Çıldırıyormuş. <laughs>
Abi senelerce ne sattılar bunu biliyor musun da?
Ya evet ya.
Ne sattılar ya.
Ama duyduğum en güzel bu cinsel içerikli ürün dolandırıcılığında şu vardı. Gergedan boynuzu tozu var ya.
Evet.
Onu biliyorsun değil mi o hikayeyi?
Biliyorum. Şey işte
Cinsel gücü arttırıcı.
aynen aynen. Afrodizyak.
Şeklinden de <laughs> sebep.
Evet.
Hani, fakat öyle değilmiş hocam. Bence adamlar çok akıllı. Gergedan boynuzu tozu satıyorlar, tamam mı?
Evet.
Günde yarım kaşık falan <laughs> alıyorsun, iyi biliyor.
Şöyle bir hareketleniyor. <laughs>
<laughs> Meğerse herif yalandan bir toz düşün. İçine de Viagra kırıyormuş. Onu karıştırıyormuş. Gönderiyormuş. Hakikaten de yarıyor ya millete.
Ha.
Gergedan boynuzu tozunun tutmasının en büyük sebebi bu. Çünkü herif hakkaniyetli dolandırıcılığı. Viagra ne kadar hocam? De ki 50 lira. Tanesi 50 liraya geliyor. Adam onu 400 liraya satıyor ya.
Hmm.
Çok akıllıca değil mi?
Çok muazzam.
Muazzam dolandırıcılık hocam.
Aynen.
Muazzam.
Aslan şey miydi? Bir şeyin de direkt penisini yiyorlar yani. Ama hatırlamıyorum.
Çin'de böyle restoran var. Sadece hayvan penisleri satan. Sadece sadece hayvan penisleri.
Allah Allah.
Yani bütün hayvanların penisleri var. At, aslan, eşek, bilmem ne. Hani gidiyorsun orada çapına göre. <laughs>
Mesela at şey gibi mi hani metrelik kebap var ya. <laughs> Omuzda getiriyorlar ya kanka.
Tabii 4 kişiye yapıyor.
<laughs> Hocam bize şöyle <laughs> Arap.
Of ya.
<laughs> Anası babası.
<laughs>
İllegal yapar mısın? Zorda kalsan.
Kesinlikle evet.
Ne yaparsın?
Vallahi ben hırs.
İlk aklına gelen ne olur yani? İllegal bir iş yapacağım desen.
İlk aklıma gelen tertemiz dijitalde call center yapardım.
Arayıp hesap patlatma.
Ha, kredi kartı patlatma. Ben mesela hacker olsaydım ve gerçekten hani şirazemden çıkmışsam, tamam mı? Çocuk açsa Ben çok isterdim hesap patlatmayı.
Hmm, hmm. Bankanın şey olsun.
Tabii tabii ama bankaya girecek, anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Çok isterdim yani.
Hmm.
Ben bunu yapan da var biliyorsun. Beyaz şapka diyorlar ya o hackerlara.
Hmm.
Mesela adam gidiyor Amerika'daki bankayı çökertiyor. İşte Filistin'deki <laughs> şey bütün parayı.
Beyaz baret mi?
<coughs>
Yok o değildi. Onlar yardım edenlerdi.
Beyaz bareti mimarlar takıyor.
Yok, beyaz baret diye bir şey de var kanka.
<laughs>
Onlar da dünyanın her yerinde yardıma giden bir şey.
Hı. He, o başkadır da.
Topluluk.
Bunlar parayı aktarıyorlar yani ve içeride yatıyorlar Amerika'da. Anlatabiliyor muyum? Bak anlatabiliyor muyum?
Bunun için.
Yakalandığı için. E tabii tabii.
Yalan.
Ne?
Yalandır yani. Kimse dünyada o kadar iyi bir insan yok yani. O para bir şekilde çözülüyordur bir yerlerde.
Hı.
Ben yemedim yani. Ben olsam ne yapardım? Kumar işi yapardım herhalde kanka ya.
En güzeli.
Aynen. Masa her zaman kazanır hesabı.
Aynen aynen. En güzeli vallahi. Ben de kumar işi yapmayı severdim ya. İsterdim yani. <laughs> Severdim.
<laughs>
Yaptım bir ara.
Alıyorlarmış bizi. Müşkül Pesent'in bu haftada sonuna geldik. Sevgili kardeşim Fikri <laughs> Fırat'la birlikte keyifli güzel bir programda.
<laughs>
Ağzına sağlık Fırat. Ayağına sağlık.
Çok güzeldi. Ben de çok beğendim hakikaten.
En beğendiğin program bu mu oldu yoksa?
Yok.
Benim de.
İkinci çok güzeldi ikinci.
İki iyiydi. Annem Gülleci benim miydi?
Oydu herhalde.
Olabilir.
He.
İnşallah yine o tandansta <laughs> bir program daha yaparız.
<laughs> İş.
Sizlerden isteğimiz, arzumuz kanalımıza abone olmanız, videolarımızı çok sıkıntılı bir durumdayız.
Çok zor durumdayız. <laughs>
Videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ondan sonracığıma bildirimlerinizi açmak tabii ki size kalmış bir şey ama nerede kaldı?
Aşağıdaki IBAN'a.
Nerede kaldı bu müşkülpesent?
<laughs>
Bir hafta oldu. Nerede kardeşim bu müşkülpesent diye her hafta aynı sıkıntıyı çekiyorsanız bildirimlerinizi açtığınız anda telefonunuza gelen o güzel sesle oh be Müşkül Pesent'in yeni bölümü gelmiş. İzlemez miyiz? Tabii ki izleriz. Şey gibi Ramazan tadında <laughs> bir program oldu.
Evet ya.
Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni seviyorum.
Müthiş bir program oldu. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.